İyi akşamlar dostlar. Bugün bir bedelli bir bedelsiz sermaye artırımımız var arkadaşlar. İlk artırımız arkadaşlar Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırım başvurusu arkadaşlar. Baktığımız zaman yüzde otuz sekiz virgül seksen bir oranında bedelsiz olarak bir sermaye arttırımına gitmesi öngörülüyor. Açıklama olarak karşımıza ne çıktı arkadaşlar? Diyor ki halka arza ilişkin izahnamenin oylanması amacıyla sermaye piyasası kuruluna başvurulmuştur diyor arkadaşlar. yirmi bir sıfır üç iki bin yirmi üç tarihi olarak karşımıza çıktı. Bu da bizim için arkadaşlar yeni bir e, kap başvurusu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim diğerine arkadaşlar, Sekura Plastik Ambalaj Sanayi bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Baktığımız zaman yüzde yüz oranında arkadaşlar bedelli sermaye artırımı yapacak gibi gözüküyor. Peki buradan arkadaşlar ne diyor? Hemen de bakalım da. bir T L nominal bedel artı altı prim olmak üzere toplam yedi olarak belirlenmesine diyor. Bu galip bir şekilde e, mevcut ortakların yeni pay almakla mevcut ortaklarla ilgili konuşuyor arkadaşlar. Buradan şimdi sermaye e, piyasası e, sermaye piyasası kuruluna Borsa İstanbul A Ş, Merkez Kayıt Kurulu A Ş'ye arkadaşlar başvurmuş gibi gözüküyor. Sermaye artırım işlemi kapsamında Global Menkul Değerler A Ş'nin aracı kurumu olarak belirlenmesi şeklinde arkadaşlar bir karar alınmış bugünkü yönetim kurulu toplantısında arkadaşlar. Bu da hayırlı uğurlu olsun diyelim herkese. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basarsanız bu tür haberleri beraber hep beraber dinleyebiliriz. İyi akşamlar, teşekkür ederim. Sağ olasınız.